Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte Brawl Stars video çekiyoruz. Arkadaşlar kupam çok düşük olabilir. Düşük olabilir. Neden? Çünkü bir hafta önce indirdim ama çok oynamıyoruz. Neden? Çünkü dersler falan var arkadaşlar. O yüzden pek yapamıyoruz. Arkadaşlar şu an size bir kulüp göstereceğim. Adı Brawl Baba. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bunu şu anda bir milyon yapalım. Şöyle göstereyim. on kişi var ve kupaları çok yüksek. Tek benim düşük. Şu arkadaşlar benim. Bir saat önce girdim. Şu benim. Yani. Şimdi arkadaşlar e, arkadaşımla oynuyoruz. Ben Shelly'yi aldım. O da Bull'u aldı. Güzel bir ikili oldu. Şimdi çünkü ikisi de çok vuruyor. Hadi şimdi girelim.
You wanna brawl? Don't mess with the bull.
Al onu. Aferin kanki. Kanka şuradaki Shelly'yi alalım gel. Al kanka, alalım. Kanka buraya gelsene. Kanka buraya gel çabuk, buraya gel. Öldün mü? Ölme. Arkadaşlar videoyu iki üç dakika yapabiliriz. iki dakika yapabiliriz. Neden? Çünkü arkadaşlar çok uzun video olunca izlemiyorsunuz. Yok ya, izleyin artık videolarımı. Sanırım. Git şeye kanka. Beni bekle. Kaç oradan Mert. Mert kaç oradan. Kaç be Mert. Kanka bir eksi ya. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.